Sen bilemezsin, paslı bir hançerdir yalnızlık. Gelir, en can alacak yerimden vurur. Sen bilemezsin, gecenin en uzak bir saatinde bir böcek nasıl girer beynime, kımıldar durur. Sen bilemezsin, çaresizlik nasıl boğar insanı. Yaşamak bir yerde nasıl çekilmez olur. Tutunacak bir dal aramaktan, koşmaktan, özlemekten. El yorulur, ayak yorulur, yürek yorulur. Sen bilemezsin bu türlüsünü ölümün. Bilemezsin bir tek kibritin cılız aleviyle benzine bulanmış bir insan nasıl tutuşur.